Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde PHP'de bir framework yapısı kullanacağız. Şu anda framework olarak da CodeIgniter framework'ünü kullanacağız. Bununla ilgili bir örnek yapacağız. Şimdi öncelikle ben codeigniter.com'dan download ettiğim proje dosyalarını. RAR dosyam burada bulunuyor. Öncelikle bunu çıkartalım RAR'dan ve buraya dosyamız geldi. Proje dosyamız framework'ü. Şimdi framework'te örnek kodlamamızı sistem içinde application klasöründe yapacağız. İsterseniz öncelikle bir localhost'ta projemizin ana dizine gidelim. Localhost dersler dedim. Ve buradan CodeIgniter'ı seçtiğimde bana CodeIgniter'ın giriş sayfası geldi. Bu giriş sayfası kontroller içindeki bir fonksiyon var. Welcome fonksiyonu. Bundan çağırıyor kodları. Bu fonksiyon da view klasörü içindeki welcome message.php dosyasını çalıştırıyor. O da views içinde welcome message.php. Gördüğünüz gibi bizim gördüğümüz sayfa burası aslında. Örneğin burada H1 ile yazdığı kısım var. Burayı hoş geldiniz olarak değiştirdiğimizde bizim sayfamızda değişecektir. Gördüğünüz gibi. Giriş sayfası olarak welcome fonksiyonu tanımlanmış, class tanımlanmış kontroller içindeki. Biz bunu kendi dosyamızı oluşturup onu giriş sayfası olarak tanımlayacağız. Öncelikle kontroller içine gireceğiz ve bir extend oluşturacağız burada. Tabii önce kendi dosyamızı oluşturalım. Ders.php isminde bir dosyamız olsun. Bunu açalım ve içine kodlamamızı yapalım. Öncelikle class diyoruz ve class ismini yazacağız. Class ismi olarak da ders diyelim. Extends diyoruz. Yani bunu bir class'a bağlayacağız. Bir sınıfın devamı olarak niteleyeceğiz. Bağladığımız sınıfın içindeki fonksiyonları, değişkenleri ve benzeri özellikleri kullanabileceğiz böylece. Aslında mevcut class'a bir ekleme yapıyoruz. Kontroller diyorum. Kontroller class'ına bir extend oluşturduk ders isminde. Şimdi burada bir fonksiyon oluşturalım. Fonksiyonumuzun ismi index olsun.
Ve indeksin içinde de echo ile bir mesaj yazalım. CodeIgniter birinci ders diyelim. Sayfamızı kaydettik. Şimdi ben buna ulaşmak için burası index.php zaten şu anda bulunduğumuz sayfa. Buraya ders yazdığımda CodeIgniter birinci dersi şeklinde bizim oluşturduğumuz fonksiyona yönlendirildik. Gördüğünüz gibi buraya direkt kontrolleri içindeki yapımızın ismini yazdık ve oraya oluşturduğumuz sayfaya ulaştık. Şimdi bu sayfamızın açılış sayfası olarak olmasını isteyebiliriz. Yani index.php'de ders fonksiyonunun çalışmasını isteyebiliriz. Bu welcome kısmı yerine kendi oluşturduğumuz yapının çıkmasını istiyorsak config içinde routes.php var. Bunu açıyoruz. Burada default controller isminde bir dizi tanımlanmış. Burada welcome tanımlı şu anda. Biz bunu kendi oluşturduğumuz dosyaya göre düzenleyeceğiz. Biz ders isminde bir dosya oluşturduk. Kaydettim. Şimdi sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bizim oluşturduğumuz yapı çıktı buraya. Index.php'de default olarak burada ders PHP içinde oluşturduğumuz kodlama geldi. Şimdi view içinde bir tane HTML sayfası hazırlayacağız ve buraya index içinden değerler göndereceğiz. Views klasörü içine girelim ve buraya da ders.php diyelim yine ismini. Kaydedelim. C++ ile açıyoruz. Pardon, Notepad++ ile. Şimdi buraya yine ya da PHP tagları yazmayalım. Direkt bir Dreamweaver'da HTML belgesi oluşturalım. Bir HTML sayfası açalım. Bunun kodlarını alalım. Buraya yapıştıralım. Burası view içindeki ders.php dosyasıdır yazalım. Ve kaydedelim. Şimdi view içindeki ders dosyamızı burada göstermek istiyoruz. Yani Ders.php oluşturmuştuk kontroller içinde. Kontroller içinde echo ile bir mesaj yazmıştık ama ben mesaj yazmak yerine şu anda bu fonksiyon içinde direkt bu ders.php'ye veriler gönderip burada bu sayfayı göstermek istiyorum. Bunun için $this diyorum. Load view, ardından buraya dosyamızın ismini yazıyoruz. Ders.php oluşturmuştuk views klasörün içinde. Buraya ders yazıyorum ve bu komut direkt olarak şu dosyayı ekrana getirecektir. Kaydediyorum. Sayfamı yeniledim. Gördüğünüz gibi burası view içindeki ders.php dosyasıdır dedi. Yani şu load view komutu ile ders.php'yi, views içindeki ders.php'yi sayfamıza getirdik. Şimdi buna değer yollamak istersek nasıl yapacağız? Örneğin $user ad olsun. Buraya İbrahim yazıyoruz. Bir dizi daha oluşturalım. Soyad diyelim. Hızlıoğlu yazdık. Ardından şehir oluşturalım bir de. Şehire de İstanbul yazalım. Şimdi view'e bu değerleri yollamak için buraya bir virgül koyuyoruz. Dolar user diyoruz. Kaydettik. Şimdi ben buraya o değerleri çekmek için direkt dizi içindeki ismi yazacağız. Şehir, soyad ve ad olarak belirlemiştim. Dolar ad, dolar soyad, dolar şehir şeklinde buraya verileri çekebiliyorum. PHP taglarımızı açalım. Burada işte echo ile bir mesaj yazdıralım. Merhaba, benim adım, boşluk bırakıyoruz ve buraya dolar ad diyoruz. Ve soyadım, yine değişkeni yazıyorum. Dolar soyad.
Ya da buraya şehri koyalım önce. Dolar seyir şehrinde yaşıyorum yazalım. Şimdi bunu kaydedelim ve sayfamızı bir ön izleyelim. Merhaba, benim adım İbrahim ve soyadım Hızlıoğlu. İstanbul şehrinde yaşıyorum şeklinde değişkenleri view içindeki dosyamıza aldık. Burada fonksiyon içinde user dizisi içinde ad, soyad, şehir gibi özellikler tanımlamıştım. Bunları view içindeki ders.php dosyama yolladım ve ders.php içinde de bunları kullandım. Genel olarak ilk dersimiz bu kadar. Genel bir giriş yaptık framework yapısına. Şu anda piyasada en çok kullanılan, rağbet gören frameworklerden biri olduğu için CodeIgniter'ı tercih ettik. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.